Bayağıdır konuşmadığımız bir konu. Hocam, ameliyattan sonra mide büyür mü? Artık böyle büyük harflerle yazacağız e, billboardlara. Evet, mide büyümüyor arkadaşlar. yüzde on on beş civarında bazı yayınlarda tespit edilen bir büyüme söz konusu ama mide büyümüyor. Ne oluyor? Hastalar niye geri kilo alıyor? Çünkü beslenme kurallarını bozuyorlar. Şimdi siz bir gün boyunca alkolle ya da tatlıyla ya da abur cuburla beslenirseniz, günde dört beş öğün yemeniz gerekirken on on iki öğün yerseniz, yani ne demek istiyorum? iki bin iki bin beş yüz kalori almanız gerekiyorken dört bin kalori alırsanız günlük kilo alırsınız. Bunun midenin genişlemesiyle, büyümesiyle ilgisi yok. Ama maalesef obezite cerrahisi sonrası bazı hastalarımızda bu yeme içme bozukluklarını görüyoruz. Ve bu yeme içme bozukluğu olan hastalarımız kendi yaptıkları hataları midelerin büyümesine yoruyorlar. Mide büyümüyor aslında genel olarak. Biz yeme içme kurallarımıza uymuyoruz. Yani sıkıntı burada. Şimdi mide hayati bir organ değil. Mide bir sindirim sisteminde depo. Midesini aldığımız bir sürü hastamız oluyor. Obeziteden değil, başka hastalıklardan dolayı. Mesela mide kanserinde. Ama bu insanlar normal hayatlarına devam ediyorlar. Mide herhangi bir emilimin yapıldığı bir yer değil. Su ve alkol dışında çok ciddi bir emilim olmuyor midede. O yüzden hani midenin büyümesini, küçülmesini bu kadar önemsememek gerekiyor. Eğer iyi bir cerrahi yapıldıysa, teknik olarak düzgün bir cerrahi yapıldıysa ve hasta kurallara uyuyor ise midede büyüme diye bir şey söz konusu olmaz.